Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bu videoda sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin sevilen oyuncusu Hande Erçel'in yeni dergi çekiminden ilk kareleri yayınlıyoruz. Hande Erçel, Elle Türkiye dergisinin Mart sayısında çıkacak ve ilk kareleri bugün yayınlandı. Hande Erçel bu sezonun en çok teklif giden kadın oyuncularından biri. Sen Çal Kapımı dizisiyle ününe ün kattı. Birçok dergiden, giyim markasından onlarca teklif geliyor. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videolar görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmanız yeterli. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.